Herkese merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız, ne var ne yok? Umarım iyisinizdir. Bugünkü videoda sizlere bir biyografiden bahsedeceğim. Mert İnan tarafından yazılan, Epsilon Yayınlarından çıkmış olan Türker Kılıç'ın biyografisi. Burada Türker Kılıç kimdir diyecek olursanız kendisi bir beyin cerrahı, profesör doktor. İhtisasını tamamladıktan sonra bir süre Harvard'da çalışıyor. Amerika'da kalabilecekken Türkiye'ye dönüyor ve burada çalışmalarına devam ediyor. Marmara Üniversitesi'nden sonra Bahçeşehir Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin dekanı oluyor. Kurucu dekan olarak çalışıyor. Bu kitap da o aşamaya kadarki sürenin anlatıldığı, yani doğduğundan o aşamaya kadar sürenin anlatıldığı bir kitap. Ondan sonraki kısımda kendisi otobiyografi olacak. Ondan sonraki kısımda da kendisi otobiyografi olarak yazacağını dile getirmiş. O yüzden bu kitabı okuduktan sonra da o kısmını da sabırsızlıkla beklediğimi bir okur olarak aktarmak isterim kendisine. Bu kitaba dönecek olursak, burada Türker Kılıç doğduğu şehir olan Bursa'dan itibaren ilkokula başlaması, ondan sonra öğretmeninin herkese idealist olan bir öğretmenin, ilkokul öğretmeninin herkese yaklaşımıyla birlikte, tüm öğrencilerle özel olarak ilgilenmesiyle birlikte Türker Kılıç'ın cevherini keşfediyor ve ailesini o yönde yönlendiriyor. Ailesi ona her zaman destek oluyor ve girdiği sınavda, üniversite sınavında sanırım 37. idi. 37. olarak derece yapıyor ve girdiği üniversite sınavında derece yaparak Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesini kazanıyor. Sonrasında beyin cerrahı oluyor ve bu kitap beyin cerrahı oluyor ve sonrasında büyük başarılara imza atıyor. Burada sadece hani böyle genel olarak insanları, bu tarz insanları çok fazla böyle sunap olarak görebilirsiniz. Burada kesinlikle öyle bir model yok. Tüm şeffaflığıyla, açık yürekliğiyle ve sevgi dolu kalbiyle diyeyim size. Ailesine olan sevgisi, öğretmenlerine olan sevgisi, büyük bir farkındalıkla yaşadığı hayatı çok güzel bir şekilde aktarmış. Özellikle öğretmenleriyle olan diyaloğu, felsefe, lisede felsefe, ilkokulda ilkokul öğretmeni, diyaloğu, yaklaşımı, onlara olan vefası, saygısı okurken çok duygulandım. Gerçekten insan hayatında ailenin dışında böyle kaliteli öğretmenlere denk gelebilmek büyük bir şans ve hocamız da bunun farkında. Sizin ilkokul öğretmenleriniz nasıldı bilmiyorum ama bizim ilkokulda çok öğretmenimiz değişti. Sınıf sayısı çok kalabalıktı. Birebir böyle bir inceleme, ilgilenme durumu söz konusu olmamıştı. Mesela okulla ilgili şunu hatırlıyorum. Sınıfta en son okumayı öğrenen bendim. Benim şimdi geriye dönüp baktığımızda da Outliers kitabını okuduysanız eğer, Malcolm Gladwell'i, orada hani belirli yaşların, belirli aylarda doğanın sınıfta ne kadar dezavantajlı duruma düşeceğini, eğer yılın son aylarında doğmuşsa bir sınıfa girdiğinde sınıfın en küçüğü oluyor ve doğal olarak onun beyin gelişimi daha az olduğu için diğer sınıf arkadaşlarına nazaran daha geç öğreniyor. Mesela ben de herhalde o yüzden okumayı en son öğrenen kişiydim diye hatırlıyorum. Hatta yılın son günüydü. İlkokul öğretmenim şey demişti, sonunda artık huzurla yeni yıla girebilirim demişti. Ben anlamamıştım tabii. Sonra bana bir kitap hediye etmişti falan. Öyle yani. Benim de ilkokulun anılarım böyle. Hoca kendi anılarını burada yazdıkça ben de paralelinde kendi anılarımı düşündüm. Öyle. Ondan sonrasında eşiyle tanışma hikayesi, eşine olan sevgisi, eşinin ailesi, Ailesiyle tanışması, o esnada hazırladığı klasör, yani büyük bir samimiyet ve içtenlikle bize bu kitabında yüreğini açmış, hayatını açmış hocamız. Bence bu kitapta gerçekten ne kadar iyi bir rol model olabileceğini tüm gençler için de göstermiş. Aynı zamanda hani herkes illa bu kitabı böyle doktor olmak öğrenciler okusun demiyorum ama bazı farkındalık ve bilinç kazanmak adına hem öğrenciler hem de anne babaların okuması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü burada bizden birinin, Türkiye'den birinin bu kadar başarılı olması, olabileceği, sevgi dolu olabileceği, kendini geliştirebileceği ve geliştirmeye devam ettiğini örneklerini görüyoruz. Çünkü ben biyografi okuduğum zaman genelde benim okuduğum genelde hep yurt dışındaki bilim adamlarının biyografilerini okuyorum. Hep bugüne kadar sanırım ilk okuduğum yerli bilim adamı biyografisi bu oldu ve o anlamda okurken ben çok duygulandığım kısımlar da oldu böyle. Şimdi aklıma geldikçe gene duygulanıyorum. İçim böyle umutla ve sevgiyle doldu. İnsanlık için, bizim için, ülkemiz için. O yüzden sizin de bu kitabı okurken aynı duygularla ilerleyeceğinizi düşünüyorum. Şu an hocamız İstinye Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde. Hatta son dönemde bu yıl 40 kadar öğrenciye burs vermek için bir paylaşımda bulunmuştu. Kendisinin özellikle gençlerden beklediği şey meraklı olmaları, ilgili olmaları ve araştırmacı yönlerinin fazla olması. Şu an günümüzde biliyorsunuz çok fazla bilgiye ulaşımda çok kolaylık varmış gibi gözüküyor ama onu aslında bilgiye ulaşmak, bizim zamanımızda bilgiye ulaşmak zordu. Şimdi de bilgiye ulaşım kolay fakat o bilgiyi filtreleyebilmek zor. Burada bizlere düşen konu var. Bir, meraklı olmak ki gelen bilgi bombardımanını iyi filtreleyebilmek ve doğruları çözümleyebilmek. Bu anlamda da bu kitap herkesi motive edecektir diye düşünüyorum. Her anlamda içinizde tutkularınız varsa, onun dışında yeni bilim yöntemi olan bağlantısallıktan bahsediyor. Özellikle Amsterdam'da, Hollanda'daki aydınlanma çağının nasıl başladığını, nasıl bittiğini ona değiniyor. Acaba hani Türkiye'de de böyle bir şey olacak mı diye ister istemez merak içinde kaldım ama bu tarz kitapları okumaya başladıkça, bu tarz kitapları ne kadar çok okursak bence biz de kendi dönemimizin aydınlanmasına o kadar çabuk yaklaşacağız diye düşünüyorum. Onun dışında nasıl daha iyi ve güzel bir hayat kurarız sorusuna cevap aradığımız zaman hepimizin vereceği cevaplar, bireysel cevaplar genel olarak bir sinerji yaratacaktır ve buna da ulaşmamız yaklaşacaktır diye düşünüyorum. Kitapta biyolojik bilgi işleme sistemi olan beynin çalışma prensibi nasıl, sağ ve sol lob nasıl, bilinç kavramı nedir? Eğer sağ ve sol lob arasındaki bağlantı koptuğunda sağ kulağa soru sorduğumuzda aldığımız cevap ve sol kulağa soru sorduğumuzda aldığımız cevaplar farklı oluyor. O zaman bizim iki tane mi bilincimiz var gibi böyle gerçekten birçok üniversite öğrencisine de akademik çalışma yapacaklarsa eğer değişik konular bulabilecekleri bir kitap o anlamda. Bunlarla birlikte bu tarz bir bilimsel devrim olursa eğer bağlantısallıkla ilgili olarak kurumlar, eğitim sistemi nasıl olacak, her şey nasıl farklılaşacak, inançlar hayatımızda ne gibi yer edecek gibi konulara da değiniyor. Gerçekten gelecek eğer bu kitaptaki gibi olacaksa bir an önce o geleceğe gelmek isterim ben. Onun dışında bu kitap da Covid-19'a değiniyor. O Covid dönemindeki yaşadığımız sosyal mesafe, Evlere kapanmamız, bizim doğanın bize bağlı olmadığı için doğanın yeniden canlanması, yeşermesi gibi konulara değiniyor. Pandemi sonrası yeniden normal hayatımıza döndüğümüzü ve bizim doğanın bize ihtiyacı olmadı ama bizim aslında doğaya ihtiyacımız olduğu gerçeğini unutmaya başladığımızı düşünüyorum ben. Sonuç olarak insanoğlu çok kolay unutabiliyor. Pandemiyi de ben bir şekilde o anlamda hani o sosyal farkındalık geliştiyse de bunun şu an günümüzde çok kalmadığını düşünüyorum ben. Umarım yanılıyorumdur. Öyleydi. Benim bugün anlatacaklarım bu kitapla ilgili olarak buydu. Çok fazla yeri işaretledim. Burada sosyalizm ve kapitalizm de değiniyor. Her ikisine de eleştirilerde bulunuyor. Onun dışında bu kitapta Bayesian matematiği de değiniyor ve Bayesian matematikle birlikte zihin, bilim ve neuroscience'ın nasıl bir değişime uğradığını, yeniden şekillendiğini dile getiriyor. Özellikle matematikçilerin de o yüzden matematik değiniyor. Bu anlamda bütün bilimlerin dirsek teması içinde bir arada çalışarak çok farklı şeyler keşfedebileceğini ve asıl devrimi bilim adamlarının yaptığını dile getiriyor. O anlamda çok motive edici bir kitaptı. Birçok konu şuradan bakarsanız birçok yeri işaretledim. Merak ettiğim kısımları bu videonun altına ekleyeceğim. Siz de oradan bakabilirsiniz. Biyografi okumak o yüzden çok güzel. O yüzden bu başarılarla dolu, hayatı bir şekilde çözümlemesiyle dolu biyografiyi okumanızı tavsiye ederim. Pişman olmayacaksınız. Benim bugün anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Güle güle.